Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin inanılmaz hareketli haftasını masaya yatırıyoruz.
Evet, hem de ne hareketlilik.
Önümde maç sonrası röportajlar, transfer dedikoduları, yorumcu analizleri, gerçekten bir sürü şey var. Amacımız önümüzdeki yaklaşık 15 dakikada sizin için bu karmaşık gündemi basitleştirmek ve bütün bu gürültünün ardındaki asıl hikayeyi ortaya çıkarmak. Ve o hikayenin merkezinde galiba tek bir kelime var: denge.
Denge mi? Nasıl yani?
Şöyle, bir kulüp hem bugünü kazanma hırsını hem de geleceğe inşa etme stratejisini aynı anda nasıl dengeler? İşte bütün mesele bu. Sahada mesela Kocaelispor maçında Ederson'un savunma istikrarıyla Asensio'nun hücum sihri arasındaki o dengeyi gördük.
Anladım.
Transfer masasında da Kante gibi hemen şimdi şampiyon ol hamlesiyle Şerif gibi geleceğe yatırım hamlesi arasındaki denge.
Aynen.
Bu resmen ipte yürümek gibi bir şey. O zaman da hadi o ipin gerildiği yerden, yani sahadan başlayalım. Fenerbahçe, Kocaeli deplasmanından 2-0'lık bir galibiyetle döndü. Yani kağıt üzerinde bakınca sıradan bir maç gibi duruyor ama öyle değil, değil mi?
Takım 3 maçtır kazanamıyordu.
Hiç de sıradan değil. Bu sadece 3 puan değil, resmen psikolojik bir sıfırlanma anıydı takım için. Ve böyle anlarda büyük oyuncular sahneye çıkar. İlk olarak kaledeki adamdan, Ederson'dan bahsetmek lazım.
Evet, Göztepe maçından sonra çok eleştirilmişti.
Hem de nasıl.
Ama bu maçta skor 1-0 iken yaptığı bir kurtarış var ki, yani sezonun kader anlarından biri olabilir.
Hatırlıyorum o pozisyonu, Bruno Petkovic'le karşı karşıya kalmıştı neredeyse.
Aynen. Bak, elimizdeki kaynaklarda yorumcu Ahmet Çakar'ın bir lafı var, çok hoşuma gitti.
Ahmet Çakar genelde sivri dillidir, övdüyse bir bildiği vardır.
Diyor ki, hele Ederson'un kurtardığı bir top var ki, bir maçı da kurtar Ederson diyen bizlere çok iyi bir kapak oldu.
Ha ha ha, tam Çakarlık bir yorum kesinlikle. Ama işin güzelliği şu. O kurtarış sadece bir şutu engellemedi. O gol olsa o statta atmosfer değişir, baskı 10 katına çıkar.
Ve muhtemelen bugün bambaşka şeyler konuşuyor olurduk. O kurtarış takımın o anki kırılgan özgüvenini de kurtardı aslında.
Şampiyonluklar böyle anlarda kazanılıyor galiba. Sadece atılan gollerle değil.
Yenilmeyen gollerle de kazanılır.
Kesinlikle.
Kalede böyle bir duvar olunca sahanın diğer ucundaki sihirbaz da işini daha rahat yapıyor tabii. Ve o sihirbaz da şüphesiz Marco Asensio'ydu. O gol neydi öyle ya?
İnanılmaz bir vuruştu. Ama benim için vuruştan daha etkileyici olan vuruşun zamanlamasıydı.
Nasıl yani?
Bu teknikten çok bir zihniyet meselesi. Hani Nihat Kahveci'nin o mücüş yorumu var ya.
Evet, o benzetme gerçekten akıllara zarar. Asensio bu takımın sadece beyni değil, böbreği, dalağı, ciğeri, kalbi, her şeyi. Tamamen koskoca bir vücut diyor.
İşte bu sadece bir övgü değil. Bu Fenerbahçe'deki taktiksel bir değişimin özeti aslında.
Biraz açar mısın onu?
Eskiden takımlar tek bir beyne, yani klasik bir 10 numaraya bağlı oynardı. Ama Tedesco'nun sistemi daha farklı. Yaratıcılık bütün takıma yayılıyor. Asensio işte o sistemin kilidini açan anahtar. O olmadan bu oyun felsefesi çökerdi. O yüzden Kahveci'nin benzetmesi hem şiirsel hem de taktiksel olarak %100 doğru.
Maç sonu demeçlerine bakınca da o kolektif ruhu hissediyoruz. Talisca zor zeminden bahsetmiş, Semedo mental olarak hazırdık demiş.
Kesinlikle. O ruh hali önemli. Bu da bizi saha dışındaki o inanılmaz satranç oyununa getiriyor. Evet, asıl bomba orada patladı zaten. Transfer piyasası. İlk hamlede bir ayrılık oldu. Jean Duran büyük umutlarla geldi ama olmadı.
Sözleşmesi feshedilip Zenit'e gönderildi ama şu anlaşmanın detaylarına bir bakar mısın? Fenerbahçe 20 milyon euroluk bir yükten kurtuluyor. Maaşının çoğunu da eski kulübü Al Nassr ödüyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Bu harika bir soru. Çünkü bu olay bir oyuncuyu göndermekten çok daha fazlası. Bu resmen bir finansal mühendislik harikası.
Finansal mühendislik. Vay.
Fenerbahçe için Duran 20 milyon euroluk bir batık maliyet. Performans yok ama maaş tıkır tıkır işliyor.
Doğru.
Al Nassr için de kendi oyuncuları başka bir kulüpte değer kaybediyor. Bu onlar için de kötü. Zenit ise normalde alamayacağı bir oyuncuyu neredeyse bedavaya kiralıyor. Herkesin bir çıkarı var yani.
Yani Al Nassr oyuncusunun piyasası tamamen ölmesin diye maaşını ödemeyi kabul ediyor.
Kesinlikle. Zararın neresinden dönsen kârdır durumu. Fenerbahçe ise sadece o yükten kurtulmuyor. Yabancı kontenjanında paha biçilmez bir yer açıyor. Bu bir taşı feda edip şah çekmek için alan yaratmak gibi bir şeydi. Ve o açılan alana gelen isim gerçekten de şah gibi bir hamle. N'Golo Kante. Evet, günün bombası.
Ama burada benim aklıma bir soru takılıyor. Eminim senin de aklına gelmiştir. Tamam, Kante efsane bir isim ama 32 yaşında, daha düşük tempolu bir ligden geliyor. Maaşı da devasa olacak. Bu biraz riskli bir prestij transferi olabilir mi?
Bu sorulması gereken en doğru soru. Riskler var, evet. Yaş, sakatlık geçmişi, bunlar hep soru işareti. Ancak bu transferi tek başına değerlendirirsek resmi kaçırırız.
Nasıl yani?
Bu bir domino etkisi. Birbiriyle bağlantılı üçlü bir transfer zincirinin son halkası aslında. Olay sadece Kante'nin Fener'e gelmesi değil.
Ha, şu Karim Benzema'nın Al Hilal'e gitmesiyle başlayan süreçten bahsediyorsun.
Aynen öyle. O transfer bir boşluk yarattı. Fenerbahçe, Al Ittihad'dan Kante'yi alırken bir yandan da golcü En-Nesyri'nin Al Ittihad'a gitmesini kolaylaştırarak bir nevi aracı oldu.
İnanılmaz bir operasyon.
Üç farklı ülkede, farklı saat dilimlerinde menajerler, avukatlar, başkanlar, çılgınca telefon görüşmeleri, video konferanslar, taraflardan biri hayır dese bütün yapı çöküyordu.
Bu yüksek riskli bir diplomasi operasyonuydu resmen.
Bu kadar karmaşaya girilmesinin sebebi de Tedesco'nun sürekli bahsettiği o denge ihtiyacı o zaman.
İşte tam olarak bu. Sakatlıktan dönen Edson Alvarez için onunla ve onsuz Fenerbahçe farklı demişti. Şimdi o dengeye bir de Kante ekleniyor.
Orta saha duvar gibi olacak.
Teoride evet. Fenerbahçe şampiyonluk yarışındaki en büyük kozunu rakiplerine karşı ezici bir orta saha üstünlüğü kurmak olarak belirlemiş görünüyor. Bu resmen all-in demek.
Peki bu kadar dev hamlelerin arasında 19 yaşında bir genç var, Sidiki Şerif. Onun transferini nereye koyacağız? Biraz gölgede kalmış gibi.
Aslında bu transfer yönetimin sadece bugünü değil, geleceği de düşündüğünü gösteren en zeki hamlelerden biri.
Neden?
Çünkü Türkiye Ligi'nin o özel Plus 2 yabancı kontenjanı kuralını kullanıyorlar. Yani 2003 ve sonrası doğumlu iki yabancıyı normal kontenjanı doldurmadan kadroya katabiliyorsun.
Anladım, çok akıllıca.
Bu sayede Fenerbahçe aynı anda iki farklı strateji yürütüyor. Ana kotayı Kante gibi isimlerle şimdi kazan diye kullanıyor, Şerif gibi gençlerle de o kritik yerleri tıkamadan geleceği inşa et diyor. Bu kısıtlayıcı kurallar altında yapılmış bir kadro yönetimi dersi adeta.
Yani tüm parçaları birleştirdiğimizde sahada kritik bir galibiyetle gelen moral,
Duran'ın gidişiyle yapılan finansal temizlik
Kante gibi dünya çapında bir şimdi kazan hamlesi.
ve Şerif gibi bir geleceği inşa et yatırımı hepsi aynı anda.
Peki bütün bunların toplamı bize ne anlatıyor? Nihai strateji ne?
Nihai strateji, en başta konuştuğumuz o zor dengeyi kurma çabası. Fenerbahçe hem bu yıl ne pahasına olursa olsun şampiyon olmak istiyor, hem de bunu yaparken kulübün geleceğini ve mali yapısını korumaya çalışıyor. Üç hamle de bu denge arayışının bir parçası.
Ama aynı zamanda bu kadar büyük bir maliyet ve beklenti soyunma odasındaki kimyayı ve o hassas mali dengeyi de bozabilir. Sana ve dinleyicilerimize sorum şu. Bu hem bugünü kazan hem geleceği kur stratejisi gerçekten sürdürülebilir mi? Yoksa bir noktada bu iki hedeften birinin diğeri uğruna feda edilmesi kaçınılmaz mı olacak? Sanırım bunun cevabını sadece zaman gösterecek. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'nin hareketli gündemini sizin için en ince detayına kadar masaya yatırdık. Umarız keyif almışsınızdır.
Umarız her şey daha netleşmiştir.
Bu keyifli sohbeti beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşleriniz de bizim için önemli, yorumlarda buluşalım.
Bir sonraki sohbette görüşmek üzere, hoşça kalın.